Elif Hanım, şimdi size bir soru soracağım.
Evet.
Eğer ki bilirseniz kulağımı deldireceğim.
Tamam.
Hazır mısınız? Niye hazır ola geçtim?
Çok konsantreyim, konsantreyim şu an.
Kolay bir soru gelecek.
<laughs> Hadi gel.
Evliya Çelebi nerelidir?
Çok kolay oldu.
Çok mu kolay oldu? Nereli?
Kütahya.
Doğru cevap. Şimdi kulağımı deldirmeye gidiyoruz.
Evet, kulağını kremliyor şu an.
Bence yedirdim galiba.
Ne hissediyorsun?
Korkuyorum ya.
<laughs> Acıdı mı?
Tamam.
<laughs> Salaksın. <laughs> Acı.
Acıdı.
Acımıyor be.
Deldirdim, mutlu musun? Soruyu bildin.
Çok mutluyum. Çok yakıştı.
Bakın. Nasıl? Cool boy oldun mu? Cool boy. Allah kahretsin, bu sızlıyor ya. Sen bilirsin.
Prenses.
Arda kardeşimsin. Eğer orta sahadan şut atarsan sana tatlı ısmarlıyorum.
Adana alırım ama.
Tatlı.
Adana.
Tamam, Adana. Orta sahadan atarsan Adana.
Hiçdurmaz. Savunma görsünler. Bir çek abisi.
Kardeşim sen bana ısmarlıyorsun şimdi. Hadi eyvallah.
Hayır oğlum, nasıl?
Evet şimdi.
Kaybedeceğim.
Kardeşim Allah çok versin. Adana çok güzelmiş.
Aynen sen. Afiyet olsun kardeşine. Helal olsun.
Çok iyi, çok iyi. Bendeki değişikliği 5 saniye içinde fark edersen sana mutfak eşyası alacağım. İstediğin bir eşyayı. 5, 4, 3, 2, 1. Kaybet.
Hiçbir değişiklik olmayın. Küpe! Allah seni davul etmeye acımadı mı?
Acıdı bir tık. Nasıl olmuş?
Çok yakışmış. Evet.
Ama mutfak eşyasını kaybettin.
Yapacak bir şey yok.
Yeni challenge, hazır mısın?
Değilim.
Şu kadarcık patates kaldı dibinde. Çok bir şey değil. Hepsini tekte yersen istediğin bir bileklik alacağım.
Çok zor.
Yapabilirsin. Şunun hepsini tekte atman lazım. Biraz kolay bir challenge seçmişim sanki.
Hayır.
Kolay değil. Aferin. Benden bileklik kazandın. Çak.
Bir bileklik kazandığımız şebek oldum.
Bileklik hediyesini donat artı kahve olarak değiştirdik. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bana yemek mi, keş mi deseler bile ben iddiada yemek seçebilirim. O yüzden iddiayı yemeğe çevirdik yine.
Nasıl?
Oha.
Çok mu iyi?
Çok güzel. Bavyera kremalıymış bu. Pudra şekerlisi çok güzel. Bence çok lezzetli.
Abi ne alıyor, ne veriyordun şimdi kazanırsa?
Arkadaşlar eğer gelirsiniz ben senden bir şey yapacağım. Eğer kazanırsınız 4 tane shot vodkacın benden olsun.
Taş kağıt makas.
Evet. 3'e kadar.
Tamam kabul. Tamam kabul. 3'te biter.
Şunu tutar mısın? Taş, kağıt, makas. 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 Oha.
3-0.
3-0. Geçmiş olsun. Giriyoruz mekana.
Gel kanka. Söz verdim ya.
Taş kağıt makasla kaybetmez. Eğer ki tek atarsan bir bira ısmarlayacağım sana. YouTube'a. Kamera kamera. Furkan abi eğer ki tek atarsan sana bir bira ısmarlayacağım. Eğer ki atamazsan bir şatını alırım.
Oğlum bir şey değil mi? Ben onu shot zannettim. Atacak falan zannettim. Bir şey diyeceğim. Atarım. Gerek var. Hadi.
Atarsan bir bira benim, benden. <laughs>
Atamayacak.
Atamayacak, atamayacak. <laughs>
Ya sizi tanımıyor, güvenmiyor. Tamam evet, bir tık haklı yani. Hadi.
Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer ki bilirsen istediğin bir şeyi sana hediye alacağım. Soru geliyor, hazır mısın? 3 hakkın var.
Tamam.
İstanbul'un nüfusu kaç ülkenin nüfusundan fazladır?
50.
Çık.
80.
Çık.
Oo. 120.
Bir tık daha, biraz daha çık.
130.
Çok az çık.
135.
İn.
133.
İn.
131.
Doğru. Tebrik ederim Çak. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
O kadar pahalı peluşlar var, gidip bunu aldım. Teşekkür ederim. Ragıp'ım şimdi seninle taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden şu acı sosa 4-5 tane patatesi tamamen bulayıp yer. Kabul mü? Kabul. Hadi. Tekte mi üçte mi? Tek. Gel. Hazır mısın? Taş, kağıt, makas. Taş. Of. Şöyle bir döndür döndür. Tam. Yeter yeter.
Tamam.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Nasıl, güzel mi?
Teşekkür ederim.
Kolay için.
Çok güzel.
Orkun Işıtmak'a ne demek istersin buradan?
Onu <laughs> hiçbir şey demek istemiyorum. Biraz çok hafif bir acı. Çok acı değil.
Erkek adam ya, koyar mı?
Yok, acı bile değil.
Kafeye geldik. Ordu'dan gelen fındıklar var. Ben size şöyle bir challenge koyuyorum. <laughs> İlk fındığı alıp kırıp eliyle yiyen kazanır. Kazanana istediği çikolatayı alıyorum hemen şimdi.
Benimki burada oğlum, sen niye?
Dur.
Tamam hadi. Başla de.
3, 2, 1 başla.
Aa. Aa, ne yapıyorsun? Oğlum oh yeah. Kanka senin heyecanından ben heyecanlandım.
Tebrik ediyorum. Kekem helal olsun. Çikolatayı kazandın.
Ama o da kırdı ya. Helal olsun. Ona da benden.
At. Tamam, o zaman sen de havaya atarak yersen alacağım. Tek hakkın var.
Bir saniye durun. Abi yaptı.
Ulan bu video bana full zarar oldu. Herkes yapıyor. Böyle şey mi olur? Sana bu şeyi veriyorum. 3 hakkın var. Bottle Flip Challenge. Eğer 3 kere de bir kere bile yapabilirsen bu gördüğün limonun tamamını ben yiyeceğim. Eğer ki yapamazsan sen yiyeceksin. Kabul.
Yani böyle bir habersiz bir şekilde yaptım. Harbiden.
<laughs> Hastır şefi özlemişsinizdir. Şöyle bir limon kesi yok bu arada. Böyle bir bıçak da yok bu arada. <laughs> Anamur'dan gelen muzlar.
Elma onlar. Ay, elma değil, limon onlar.
Yo, bayağı çiğne kanka. Yoğunu.
Ağzına bir al al.
Kafi. Ben normalde iddia koyacaktım Seren'le Cengo'ya ama kendi kendine iddiaya girdiler. Kaybeden taş kağıt makasla diğerine yemek ısmarlıyor. Seren. Cengiz.
Yemeği aldım aldım aldım. Ya ne oldu Seren Hanım?
Tebrikler.
Ne oldu? Teşekkür ederim.
Allah'tan çalışıyorum.
Afiyet olsun. Geçmiş olsun. Fişi yapıştır. <laughs>